İstanbul'a sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en büyük kentlerinden birine okumaya gelmek. Sadece derslerle, hayat gailesiyle değil, bir metropol olan İstanbul'la da mücadele etmek. A. Çağlar Deniz, öğrenci işinde İstanbul'a okumak için gelen üniversite öğrencilerinin uyum sağlama taktiklerini tespit etmeye çalışıyor. Bu taktiklerin gençlerin sosyal ve kültürel sermayelerine göre değişip değişmediğini, ideolojik veya dini gruplara üye olunmasıyla farklılaşıp farklılaşmadığını, etnisite yahut cinsiyet değişkenlerine göre ayrışıp ayrışmadığını etraflı şekilde değerlendiriyor. Üstelik bunu gündelik hayat teorisi çerçevesiyle ele alıyor. Dolayısıyla üniversite gençliğinin kültürel özelliklerine, gündelik yaşamlarını sürdürürken neleri dikkate alıp almadıklarına, aralarındaki sembolik dile ve bunun taşıdığı anlamlara da dikkat çekiyor.